Bir gün Minecraft'ta kalırsak ne olurdu ve yanında Arden. Hadi bakalım ne olacak. Arr. Minecraft'a geldik.
Terörist. Köylü terörist. Gel oğlum gel gel. Bekle. Gelsene. Ne? Arkadaşlar Özgür kayboldu. Madenlere falan. Arkadaşlar birazdan Ananı avradı. Ne yaptın? Bak bak bak. Bak. Telefona değseydi. Oğlum yeni bir şey alıyor. Vallahi yeni bir şey alıyor. Ha geldi geldi.
Bugün sizlerle beraber.
Ne yapıyor lan bu? Başlangıcımız. Ben ne diyeyim? Lan tabla gel.
Toplara gel.
Gene gitti değil mi? Bir şey diyecektim de.
Maymun.
Oğlum yeter yeter.
Maymun lan bu.
Arkadaşlar ben kendim ev yapayım.
Sen bir şey getir lan. Yoruldum.
Ben ev yaptım ki bize.
Aa, evimiz çok, evimiz çok güzelmiş.
Eğer... Bekle.
Her evimizi yapamadık.
Telefon telefon.
Şimdi ev yapacağız. Sen hadi birazcık evi uğraş, ben yapacağım.
Ne yapayım? Bir şey yapamıyorum ben.
Oha!
Oha!
Şöyle durdurdum bu arada.
Böyle vallahi kesinti değil.
Ben geliyorum. Tatlı aldım.
Burada hiçbir şey kesinti değildir. Haberiniz olsun. O Minecraft'ta bir anda oraya ışınlamamız gibi. Para para istiyorum.
Hadi eve yardım etsene çocuk.
Ben zombiyim.
Aa, bok zombisi. <laughs> Ya bir kafana tüküreyim senin.
Minecraft'taki zombiler. Oğlum abi beni çekiyor.
Şimdi ev yapacağız. Ev yapancı, okey?
Okey.
Oğlum durmuyor lan telefon yanında. Aa. Rivi rivi. Yardım et!
Var mı? Lan.
Bağırma lan milletten için. Bütün mahalle duydu amına koy.
Komik mi lan?
Vallahi yavaş. Pardon.
Komik mi lan?
Yanlışlıkla yaptım hakikaten.
O kadar da acımadı gerçekten.
Ay gerçekten mi?
Yani o kadar acımadı.
Şunu çekelim ya.
Böyle yapmamız zor olacak. Ben çekeyim.
Tahta, şu anlık tahta kullanıyoruz. Tahta yok evde ama yastık. Biz bir gün geçirmeye çalışıyoruz işte.
Çocuk YouTuber'ından ne beklersin?
Gel. Çocuk YouTuber'lar. Biz çocuk çocuk neden YouTuber olduk ya? Vay anasını.
Yok, işte para kazanabiliriz. Yani bir şekilde kazanırlar.
Oğlum biz para kazanmak için yapmıyoruz ya.
Ee, sizi eğlendirmek için.
Ha. Bu çocuk para için ya.
Abone kazanmak için, plaket almak için.
Ben sizi eğlendirmek istiyorum.
Oğlum yalan söyle.
Vallahi ben para için. Umurumda değil para. Ne yapacağım ben parayı?
Lan yalan söyle. Ben ne? Annem para verir bir kere.
Oğlum ben paraya gerek yok kardeşim.
Benim bedava. Değil mi?
Para gerek yok abicim.
Harbi. Annemiz verir.
Video çekeceksin. Video.
Bu gece bitti.
Oğlum bitmedi. Bitmez. Bu video bitmez.
Hmm. Merhaba.
<laughs> Dünyanın üçüncü savaşı burada başladı.
Hayır.
Kafana topu.
Üçüncü Dünya Savaşı.
Oğlum yere bozuyorsun ha sen.
Ne yapayım, sen de atma. Vallahi ben oyundan gerçekten gidiyorum, bir daha gelmem. Hadi.
Gidemezsin. Ben videodan bak gidersen olmaz.
Olur da olur.
Oğlum gidemezsin. Bak G T A beş için gidemezsin. G T A beş için gidemezsin.
Ama sen de bir şey atma o zaman.
Tamam.
Çok acıyor.
Tamam tamam hadi gel.
Ve düzgün oyna.
Ne yapacağım? Bence Arda ne yapalım söyleyeyim mi?
Öyle oyna. Ne?
Sen burada bekle ben. Ya da sen git. Benim odamdan bir şeyler al. Bekliyorum ben seni. Arkadaşlar. Bu da on kere yapabilir miyim? on kere yaparsam abone olacaksınız. bir iki üç
Dört.
dört. Oha ya! Onu getirme git.
Tamam.
beş altı yedi sekiz dokuz on.
Ee. O çektirmek
Abone olun. on bir. on bir tane yaptım. Bu otuz like, otuz abone istiyorum. Ana. Bir şey getirmemişsin ki.
getirmedim. Bir şey yok ki.
Şimdi ben gidip alıyorum, tamam mı sen?
Bir şey değil mi? Şimdi sabote etmek istemiyorum ama. YouTuber'lık bir yandan nasıl sıkıcı. Ne yapacağını bulamıyor ki insan. Ama çok saçma şeyler insanları mutlu edebiliyor. Ve Roblox açılıyor. Bu niye size? Yani neden neden ben git.
Ah götüme girdi. <laughs> Oha dokuz dakikadır şey çekiyoruz ha.
Oo, ben canlı açtım. Ben canlı açarım ha. Canlı yayın açarım.
Açalım mı?
Yok ya. Yani bugün açarız da.
Gel.